Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir Depin projesi. Aslında proje yeni değil. Çok çok eski bir proje. Tabii daha bu Depin projeleri olmadan oluşmuş ve biz de bundan yaklaşık 1-1,5 yıl önce aslında Telegram duyuru kanalında bahsetmiş olduğum Silencio projesinden yine bahsedeceğim. Ve bahsederken de artık daha da geliştiğini ve Peaq'le beraber, Peaq projesiyle beraber bu alanda kendini artık daha iyi bir noktaya getirdiğini söyleyebileceğimiz bir proje. Bunun kendi tokeni tabii ki var. Şu an için biriktirmiş olduğumuz puanları ilerleyen dönemlerde kendi tokenini kazanabileceğiz. Bundan önce çok çok eskiden dediğim gibi 1-1,5 yıl önce paylaşmış olduğum da uygulamasını kullanan varsa aynı mail adresiyle tekrardan giriş yapsınlar. Çünkü early, çok çok erken hani giriş aldığınız için iyi bir miktar aslında airdrop döneminde kazanacaklardır o arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi Silencio dediğim gibi kendini geliştirdi, uygulamasını geliştirdi, Peaq de desteğini verdi. Doğal olarak Depin projelerinde şu an için ön planda olan projelerden bir tanesi. Dilerseniz uygulamaya geçelim. Uygulamada neler yapacağımızdan bahsedelim. Projenin genel mantığı şu. Bulunduğunuz etrafın gürültü desibelini ölçüyor. Yüksek, düşük, işte bir yoldan yürüyorsanız telefonunuzu açıyorsunuz. Bulunmuş olduğunuz yolda desibeli ölçüyor ve bu ölçmüş olduğu desibele göre de size puan veriyor. Yani ilerleyen dönemlerde size token olarak geri dönecek. Zaten diyor noise levels diye, get rewarded yani ödüllendirileceksiniz diye bilginiz olsun. Şimdi telefon uygulamasına bir geçelim. Uygulamayı indirdiğinizde zaten maille giriş yapıyorsunuz. Bunlara çok fazla değinmeme gerek yok. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir harita çıkıyor karşınıza üye olduğunuzda. Bulunmuş olduğunuz mesela şu kırmızılı yol bildiğiniz ana yol aslında. Gürültünün olduğu bir yol ve doğal olarak kırmızı, yani gürültülü olduğundan bahsediyor. Onu ara yollarda bakın yeşilliği görüyorsunuz. Daha hani gürültüsüz, daha az sesin olduğu bir kısım. Sol tarafta kazanmış olduğunuz puan miktarı 117.000 mesela benim. Sağ tarafta da günlük giriş, her gün giriş yaparsanız ona göre de çarpan katsayısı veriyor. 16 gibi söyleyebiliriz. Onun dışında arkadaşlar artı butonuna tıkladığınızda mevcut sokağın dışarıdasınız mesela, mevcut sokağın desibelini, gürültü oranını ölçmek istiyorsanız street kısmına tıklayacaksınız. Evinizdeki gürültüyü ya da işte sesi ölçmek istiyorsanız da Venue Check-in kısmına tıklayacaksınız. Her gün bunu tıklamanızda sizin için faydası olur. Buradan ben örnek olarak size street üzerinden anlatacağım. Bakın şu an görmüş olduğunuz üzere açtım ve aşağıda sayaç ilerliyor.
Bulunduğum yerin desibeli bakın ölçülüyor. 62 desibel, 57 desibel ve ilerliyorum. Tabii ki 60'ın altındaki desibel yeşil, işte daha yüksek sarı, daha daha yüksek kırmızı olarak orada zaten renklendiriliyor. Bu alan içerisinde mesela dışarı çıktığınızda yürüyorsunuz. Açın telefonunuzu, uzun bir süre hem yürürken daha fazla kazanabiliyorsunuz hem de görmüş olduğunuz üzere ekstradan toplamış oluyorsunuz. Burada zaten rozetler veriyor. Bu rozetlerde de ne kadar çok fazla bu petek gibi görmüş olduğunuz kısmı doldurursanız buna, ne kadar çok fazla giriş yaparsanız buna rozet veriyor. O rozetlerden de ekstradan zaten puan kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani aslında olayın mantığı bu. Evet, belirli bir süre yürüdüm. Görmüş olduğunuz üzere basılı tuttuğumda burada bana diyor ki 37.29 coin kazandım diyor. 37 hex de 37 tane o bal peteği gibi olan şeyler var ya, beşgen. Ondan topladım diyor. Ve bunların içerisinde de 27'sini keşfettim diyor. Bulunduğum süreyi de zaten burada yazıyor. Desibel ses gürültü oranının da çizelgesini burada belirtmiş. Continue dediğimde görmüş olduğunuz üzere şöyle bir ekran geliyor. İşte yeni bir yer yaptığım için, toplamış olduğum hexler için ve işte yeni hexler keşfettiğim için bana burada 52.21 toplamda coin yani puan kazandırıyor. Bunu ben bir video izleyerek çarpan katsayısını arttırabilirim ya da hiç video izlemeden Claim Without Watching Ad kısmına tıklayarak mevcut puanı alabilirim. Şu an için Claim Without diyeceğim, Watching Ad kısmına tıklayacağım ve puanımı bu şekilde alacağım. Onun dışında ekstradan yapacağınız bir şey yok. Dediğim gibi sağ tarafta profil kısmınız vardır. Toplamış olduğunuz rozetleri ara ara toplayın. Yani hani görevleri gerçekleştirdiğinizde o rozetleri toplayın. Onlar size ekstradan puan verecektir. Bu şekilde bir proje. Düşünün şimdi bir şirketsiniz ve dünyadaki ses gürültü miktarını ölçmek istiyorsunuz. Ve bunun için bir şirketin inanılmaz derecede çalışan ihtiyacı var. Ya da bunu gözlemleyebilmesi için ciddi anlamda yatırım yapması gerekiyor. İşte buna aslında çok basit bir çözüm sunuyor Silencio. Bizi ilerleyen dönemlerde airdrop teşvikiyle bulunduğumuz alanlarda milyonlarca belki de insanın gürültü oranını ölçme imkanı sunuyor bu tip bir proje.
Depin projeleri önemli. Silencio da bunlardan bir tanesi. Dediğim gibi çok çok eskiden beni takip edip dahil olan varsa kendi mail adresiyle giriş yapsın. Early olduğu için daha yüksek puanla karşılaşacaktır. Yeni başlayan arkadaşlar da telefonla açık bir şekilde ilerleyip puan toplaması gerekiyor bu projede. Depin projesi Peaq'in desteklediği bir proje. Onun için ilerleyen dönemlerde Peaq'le beraber Peaq ağının içerisinde bulunacak bir ekosistemin içerisinde bulunacak bir token oluşumu yakındır. Bunu da belirteyim Silencio için, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.